Neyin var Fena? Yok bir şey. Anlat, ben senin kardeşinim. Biz eskiden yenilmezdik kardeşim. Şimdi ise
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında var.
Bağını koparmışsın.
Sizle vakit kaybedemeyiz. Güçsüz değilim.
Tabii.
Sen öyle san.
Kaybettin.
Tabii.
Orelerin bekçisi. Aldı, benden Aydakar aldı. Onu yenemedim. Bağımız koptu. Engel olamadım. Resmen aldı.
Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle ağlarım bazı.
Si te pido un beso, yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo, mami, tú estás mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace, sabe que esa está buscando de mí.
Taktiğini kimden aldıysan git bir daha koy.
Hiçbirinize merhamet edilmeyecek.
Cılız bir kaplan ve korkak bir adam.
Bunu sana ödeteceğim.
Sanın kıyarız canına biz. Bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Kaybedeceğimizi söylemedim.
Ders alsaydın karşıma çıkmazdın. Dalga geçerek yeneceğim seni.
Seni yeneceğim.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Sen niçin savaştığını biliyor musun sen?
Uzun zaman önce yapılmış bir yanlışı düzeltmek için. Ya sen?
Onurum için.
İhtiyacın olan şey için savaşmanı anlayabiliyorum. Bakalım onu kazanabilecek misin?
Дикая львица, ты моя царица, сок мой марихуана, меня зачаровала дикая.
Gördüm milyon farklı çeşit kafa. Beni hiçbiri kendine bağlayamamıştı senin kadar. Biri hapset beni.
Onunla olan bağını iyi kullan.
Artık kapkaba yok. Kaybettim.
İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum geceliyor.
Есть базарим фонтанчик черный.